Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Ben de size yine bugün çok güzel ve çok hoş bir modelle geldim. Şöyle göstereyim, bakın bebek bolerosu ördüm. Bir yaşa kadar olabilecek ölçülerde arkadaşlarım. Böyle altı yedi aylıkken giydirin. Bir yaşına kadar olabilecek ölçülerde ve çok da kolay ve pratik bir örnekle yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Yine robadan başlayıp etek uçlarında bitireceğimiz çok kibar ve güzel bir yeleğimiz oldu. Şöyle göstereyim. Bolero, yelek, artık adını ne koyarsanız arkadaşlar. Şöyle bakın minik minik de kenar tığlamalarıyla tamamladım. Ve şöyle iç kısmını da göstereyim. Gayet güzel ve kolay. Arkadaşlar iki saatte ördüm. Oturdum, ördüm ve kalktım. Bakın hatta iki, hatta üçüncüyü bile başladım. Şöyle göstereyim. Bakın bu da e, şöyle bu renkle olanımız. Gayet güzel duruyor. Yumuşacık durdu. Şu, bunun ipi koton bir ipti arkadaşlar. Şöyle Alize'nin koton ipiydi. Onunla ördüm. Hatta şöyle bunu da bakın şu Nako Lux Minnoş Baby ipiyle öreceğim. İstediğiniz iple örebilirsiniz arkadaşlar. Bebek iplerinin hepsiyle örebilirsiniz. Ee, ben bunun elimdeki olan ipleri değerlendirdim. Şimdi arkadaşlar bir tane ip fazla fazla yetiyor. Ve tığım da üç milimlik bir tığ. Videoma başlamadan önce arkadaşlarım yorumlarınızı esirgemezseniz, beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Sizlerin yaptığı yorumlar ve beğeniler sayesinde videolar etkileşim alıyor. O yüzden yorum ve beğenim çok düşük olduğu için kanal düşükte duruyor. Sizlerin sayesinde inşallah etkileşim alacaktır. Yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin diyerek örmeye başlayalım haydi. Evet arkadaşlar, önce ipimizle tığımızı buluşturalım. elli iki tane zincir çekelim. elli iki tane zincirimi şöyle bakın çektim. Şimdi arkadaşlar şurayı tutun. Artı üç tane çekeceğiz. Bakın. Tuttuğum yere batırdım ve buraya bir trabzan yaptım. Şunu da bir trabzan sayacağız arkadaşlar. Bakın bu üç zincir bir trabzan, bir de bu iki tane. iki zincir çekelim ve hemen sıradakine bakın. Buna değil sıradakine batırıp zincirimize on iki tane trabzan yapacağız. Teker teker batırıp iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi bu bizim birinci kolumuz oldu. Şurası bakın öndeki giden bura ayrı gidecek. on iki tane buraya trabzanımı yaptım. İki zincir çekip şurada kenarda yazıyor arkadaşlar. Her tuttuğum bölümü burada gösteriyorum. Şimdi iki zincir çektim ve sıradakine batırarak bakın şuraya sıradakine geldim ve yirmi dört tane trabzan yapacağım. Her zincire birer birer batalım. yirmi dört tane trabzanı yaptım. Bakın şöyle. İki zincir çekip yine sıradaki zincirden başlayarak on iki tane yapalım. Bu da ikinci kolumuz için on iki trabzan. üç, şöyle dört oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ikinci kolum için trabzanı yaptım. bir, iki. Şimdi son iki taneyi yapalım. bir ve iki. Şurada bir zincirimiz fazla geldi. Başta dördüncüye değil de beşinciye de bassak olurmuştu. Şöyle yapalım ve bakın burayı çektim. Kenarını tığlarken burayı yok edeceğiz. O yüzden burayı ellemeyin. bir, iki, üç zincir çektim ve çevirdim. Şimdi arkadaşlar bu üç zincir bizim bir trabzanımız olacak. Burada bakın ikinciye batıralım. Şöyle bir görüntü olacak bakın. İki zincir çekip şimdi boşluğun içine iki tane trabzan yapalım. bir, iki. Burası arkadaşlarım hep iki, şura hep bu şekilde devam edecek. Sadece başlarda tek artırma yapacağız. Şimdi bakın buradaki artış noktasına kadar birebir batıracağım. Hepsine tek tek.
Evet, artış noktasına geldiğimizde buraya iki trabzan, bir, iki tane trabzan. Bakın. iki zincir, tekrar aynı yere iki trabzan. Böyle. Şimdi arkayı hepsine teker teker batarak örelim. Hepsine tek tek batıp artış noktamıza kadar gidelim. Artış noktasına geldim. Şimdi buraya iki trabzan, bir, iki trabzan, iki zincir ve yine aynı yere iki tane daha. Ve bu düz yerlere birebir batarak gidelim. Birebir batalım arkadaşlar. Başta nasıl yaptıysak sonda da aynısını yapacağız. Şimdi bakın buraya geldim. Bu artış noktasının içine iki tane yapacağız. Bir, iki. İki zincir çekip şimdi buradaki trabzanın üstüne batacağız. Yani buraya bir daha artış yapmayacağız. Şimdi ne demiştik? Şu zincir bizim trabzanımız olacak demiştik. Ve bunu bakın ikiledim burayı. Başlangıçta da iki idi. Bakın. Sonda da iki. üç zincir çekip çevirelim. Ve yine buna bakın, bu bizim birinci trabzanımız. İkinciye bir tane daha yaptım. Bir, iki zincir çektim. Şimdi boşluğun içine bu sefer bir tane. Bir sırada ikili, bir sırada tekli artırmalar yapalım. Şimdi öbür zincirli artışıma kadar ilerleyeceğim. Yine birebir batıyorum. Buralar düz, robamız düz bir şekilde devam edecek. Bak, oraya kadar geleyim.
Şimdi artış noktasını gördüm. Ne yapacağım buraya? Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Burada iki iki yapmıştık. Burada da bir bir yaptık arkadaşlarım. Bir sıra böyle, bir sırada ikili olarak artıracağız. Şimdi öbür artış yerinde de aynı işlemi yaparak sıramın sonuna gideceğim. Bir yerde ne yaptıysam burada da aynı işlemi yapacağım. Bakın bu artışa geldim. Arkayı ördüm ve bu artıştayım. Şimdi buraya bir trabzan, iki zincir, yine bir tane daha trabzan ve sona doğru gideceğim şimdi. Hepsine birebir batarak sıramı tamamlayacağım. Bakın ördüm. Şimdi sona geldiğimizde bakın zaten hemen altta iki ise ikinin üstüne bir tane artış yaptım. iki zincir çektim ve sıradaki bakın bu trabzanın tepesine bir, bir tane de zincirin tepe noktasına batırdım. iki, bir, iki, üç zincir çekerek çevirdim ve yine aynısını yapacağım. Bu bizim birinci trabzanımız. İkinciden başladım. iki zincir çektim ve arkadaşlar bakın şimdi ikili sıradayız. İkili artırmıştık, birli artırdık. Şimdi ikili artıracağız. bir, iki. İki tane artırdım. Öbür artış noktalarını da aynı işlemi yapacağız. Şimdi gideyim oraya kadar yine göstereceğim. Artırdığım yere geldim. Bakın iki artırdım, birer artırdım. Şimdi ikili artırma. İki tane trabzanımı yaptım. İki tane zincirimi çektim ve yine iki tane artırmamı yaptım. Böyle. Bu şekilde robamız büyüyecek arkadaşlar. Bu sıradan sonra bakın yine birli olanı bir birli bir ikili diye böyle devam edeceğiz. Toplamda dokuz sıra olana kadar bu şekilde artışlarımız devam edecek. Oraya kadar örelim. Evet arkadaşlarım, dokuz sıra ördüm. Bir altı ay daha büyütmek için bir sıra daha artış yeri yapabilirsiniz. Mesela bir buçuk yaşına kadar da böyle rahatça giydireyim isterseniz bir sıra daha artırın. Şimdi kollarımızı bırakıp gövdemiz ile devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın.
Başlangıçtayım. Bir zincir çektim. Sık iğne yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Bu zincirin içine bir tane de sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve kolumu katladım. Bakın. Bu artış noktasının içine de bir tane yaptım. Şöyle. Ve bütün hepsine tekrar batarak öbür kola doğru ilerleyelim. Burayı sık iğne yapalım. Bu artışa da geldim. Buranın içine de bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve buraya geldim. Şöyle arkadaşlar, boşluğun içine bir sık iğne ve burada ipimizi keseceğiz. Burası bizim örgümüzün düz yüzü. Bakın. Şöyle göstereyim. Pardon. Örgümüzün şu başlangıçtaki, bakın başlangıçtaki düz olan yer var ya, şurası. Burayı düz yüzü olarak belirleyelim. Şöyle çevirelim. Bakın. Duruşumuz bu şekilde şimdi ilk etaptaki duruşumuz. Ve buradan bakın şu yakanın olduğu yerden ilk başladığımız yer var ya, ipimizin şu olduğu yer. Buradan, buradan değil arkadaşlar, ben de şaşırdım ya. Düz yüzden başlayacağız. Şöyle şuradan bakın. İpimizin olduğu yerden değil de bu yerden başlayarak bir sıra buraya sık iğne yapacağız. Şöyle. Hemen şuradan ipimi alacağım. Ve bakın. Şu. Bir zincir çektim. Bir tane boşluğa ikili batacağız arkadaşlar. Bir boşluğa üçlü batacağız. iki, üç. Sıradaki boşluğun içine iki. Sıradaki boşluğa üç. bir, iki, üç. Başlangıç ipimi de aldım içeriye. iki, üç. Üçerli ikişerli olarak bir sıraya iki, bir sıraya üç. üç. Şimdi buraya geldim. Bakın. Şöyle. Şimdi buradan bakın şu sık iğneye geçtim. Buradaki ipimi de aldım içeriye. Toplayarak gidelim. Sıradakine batırdım. Sıradakine batırdım. Şimdi arkadaşlar bu koltuk altına dört tane zincir çekmiştik. dört zincirden bakın. Bir, ikinciye çift batırdım.
Bir tane artırdım. Üçüncüye çift batırdım. Bir tane daha artırdım. Ve sonuncu zincirime tek olarak batırdım. Ve burayı şimdi düz yeri sadece sık iğne olarak yaptım. Burası bizim ön yüzümüzdü. Bakın şuradan bakarak belirleyebilirsiniz ya da bir işaret atın. Şimdi öbür koltuk altına kadar örelim. Buraya kadar geldim ve arkadaşlar burada da aynı işlemi yapacağız. Birinciye tek batalım. İkinciden iki tane alalım. Sıradakinden iki tane alalım. Bakın iki tane artırdım ve sonuncu zincirime batırdım. Şimdi burada bakın döneceğiz buradan. Yine arkadaşlarım önce iki tane batıralım. Bakın iki tane aldım. Sıradakinden üç tane aldım. Bir ikili, bir, iki. Şu başlangıç ipini de aldım buraya içeriye. Bir taneye de üç. Öbüründe yaptığımız gibi üç, iki ilmekler çıkartalım. Bir, iki. Sıradaki üç. Ve şimdi iki. Sıradaki üç. Ve son sıram bir, iki. bir, iki, üç zincir çekelim ve çevirelim. Bir atlayıp bakın bunun dibindekini atlayıp sıradakine bir trabzan. bir, iki zincir, pardon bir zincir, bir trabzan, aynı yere bir tane V oluşturdum. bir, iki, üçüncüye bakın iki tane atlayalım. Üçüncüye bir trabzan. Bir zincir, bir trabzan. İki tane atlayalım. Üçüncüye bir trabzan. Tekrar aynı yere bir trabzan. bir, iki, üçüncüye bir tane trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan daha. Ve böyle arkadaşlar şu koltuk altına kadar geleceğim. Bakın hep aynısı. Çok sıkı örmeyin. Taş gibi bir örgü olmasın. O zaman küçülür. Boyut çok küçülür arkadaşlar.
Bakın burayı da aynı şekilde geçiyorum. Yani burada bir değişik bir ekstra bir şey yok. Böyle bakın geçtim. Öbür uca kadar böyle devam edelim. Sıramın sonuna kadar geldim. Ve bakın tek bir trabzan yapacağız yine burada. Şöyle bitişte. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve çevirdim. Şimdi bu yaptığımız yuvaların içlerine üçerli trabzanlar. bir, iki, üç. Öbür yuvaya geçtim. Hiç zincir çekmeden üç trabzan da bu yuvanın içine. Öbürüne geldim. bir, iki, üç. Öbürüne geldim. üç. Yani hepsine üç üç yaparak bu sırayı da böyle devam ettireceğiz. iki, üç. Bakın görüntü bu. En sona geldim. Bu çektiğimiz zincirin tepe noktasına da bir tane tek trabzan yaparak bitirdim. Bakın. bir, iki, üç, dört. Çevirdim. Şimdi arkadaşlar yine yuvalarımızı yapmaya başlayacağız. üç trabzanın ikincisine bakın. Bir ikinciye, tepeye bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Şimdi bundan sonrasında iki atlayıp üçüncüye bakın. bir, iki, üç. Bir zincir, tekrar aynı yere. bir, iki, üçüncüye. Tam geldiği üç trabzanımızın ikincisinin üzeri. Böyle. Şu. Ve böyle büyüteceğiz arkadaşlar. Toplamda beş sıra yapalım. bir, iki. Şuradan bakalım şimdi. bir, iki, üç, dört. dört sıra yapmışım bu modelimde. dört sıra yapalım. dört sıradan sonra tekrar devam edelim. Böyle şimdi üst üste birikecek bunlar. dört sıra ördüm arkadaşlar. Bakın dört sıra örnek sıramı ördüm ve bu şekilde iki ucu birbirine kavuştu. Arkadaşlar hani bir sıra daha fazla örün demiştim ya. Şimdi bir sıra daha fazla ördüğünüzde bir sıra daha örnek eklerseniz yine burası böyle birbirine kavuşacaktır. O yüzden e, bir sıra eklediyseniz bir sıra daha örnek yapmanız gerekiyor. Şimdi Buradan bakın burayı bırakacağız. Sık iğneler yapmaya başlayacağız. Bu yakamızın sık iğnesini buraya kadar. Buraya kadar hepsinden sık iğne çıkartarak ilerleyeceğiz. Ve burada şu kısımda yine üç iki olarak çıkartacağım arkadaşlarım. Bakın iki tane buraya yaptım. bir, iki. Sıradakine üç. iki, üç. Sıradaki trabzana iki. Sıradaki trabzana üç. Böyle. Bakın. bir, iki. Sıradakine üç. Sıradakine iki. Sıradakine üç. iki ve üç. Burada bakın şimdi şöyle yaptığımızda gelişine bakın buraya bir trabzan, şu boşluğa da bir tane yapalım. Şöyle boşlukların içine. Şimdi bu yaka kısmında tepelere batırmayacağım arkadaşlar. İçlerine. Bakın trabzan aralarına. Boşluklara batırarak öbür kenara kadar böyle boşluklardan batırarak ilerleyelim. Bu. Yapmamız gereken işlem bu. Bütün boşluklara batın arkadaşlar. Şöyle. Düz yeri yaptım. Bakın yakamın buraya kadar geldim. Yine araya, şurada da araya batmıştık. Bakın bir tane de bu sık iğne sırasına. Şimdi arkadaşlar iki, sıradakine üç, bir, iki, üç. iki tane buraya, bir, iki. Sıradakine üç. iki tane buraya, üç tane buraya. üç, iki tane buraya ve sona geldim. Bakın bir, iki. Şöyle. üç yaparsak fazla gelir. iki tane zincir çektim ve döndürdüm. Şimdi buraya sadece tek bir kere düğme deliği yapacağız. iki tane trabzan sık iğne örelim. Bak. Bir minik düğme dikecekseniz bir yeter. Orta boy bir düğme dikecekseniz iki yeter. Bakın bir, iki. Üçüncüden başladım. Ve yine dümdüz öbür uca kadar sık iğne yaparak geleceğim. Burada örgümüzün arka yüzündeyiz şimdi. Birebir batarak sık iğnelerimizi yapalım ve sona gidelim. Sona kadar geldim. İki tane zincir çektim, döndüm ve şimdi bakın burası örgümüzün düz yüzü ve arkadaşlar yine birebir batarak sık iğneler yapacağız. Ta ki sona kadar. Bu yakadaki son sıramız. Buraya başka bir işlem yapmayacağız. Şimdi o zincir çektiğim yere kadar yine birebir öreceğim arkadaşlarım. Böyle.
Zincir çektiğim yere kadar geldim. Kaç zincir bırak, altta kaç sık iğne atladıysanız buraya o kadar sık iğne yapın. Ve son iki taneyi de yaptım. Şimdi arkadaşlar hiç koparmadan kenar tığlamasına geçeceğiz. üç zincir çektim. Ve bakın buradaki boşluğun içine iki tane trabzan yaptım. Bu üçerli gruplarımız var ya, birinci trabzanının üzerine bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir, aynı yere iki sık iğne. bir, iki. iki tane atlayıp bakın üçerli grubumun birinci trabzanının üzerine bağladım. bir, iki, üç zincir ve yine buraya iki tane trabzan aynı yere şöyle ve bir, iki atlayıp üçüncüye. Üçüncü dediğimizde bu üçlü grubun birincisine denk geliyor. üç zincir, aynı yere iki trabzan, iki atla üçüncüye bir sık iğne. bir, iki, üç. Ve buraya sadece eteklerine yapacağız bunu. Sık iğneli yere geçmeyeceğiz. Sona kadar böyle devam edeceğim arkadaşlarım. Kollarını da aynı bu tığlamadan yapacağız. Hem kibar duruyor. Şöyle göstereyim. Bakın geldiği hali bu. En sona geldiğimizde arkadaşlarım bakın sık iğne değil de şöyle içinden geçirerek yaptım. Ve ipimi biraz uzun kesip burada iğne ile saklayacağım. Bakın çektim. Bir iğneye ipi takıp böyle buradan şöyle çevirdim. Bakın şuraya içeriye doğru ipimi alacağım. Şimdi düzgün bir şekilde olması için bakın iğne ardı yapar gibi şöyle aldım. İçinden geçirdim. Bakın terse döndüm. Şöyle ters ters iğneyle saklarsanız görüntüyü bozmamış olursunuz. Bakın. Böyle aradan dereden geçirerek buna artık hiçbir şey olmaz. Siz de böyle yapın. Kolay olsun. İplerinizi bu şekilde saklayın. En son ipinizi. Çünkü başka ipimiz kalmadı arkadaşlar. Şimdi <laughs> Çok güzel oldu teyzoşları bu yine. Gayet güzel bir yelek oldu. Ee, bolero yeleğimiz güzel oldu. Şimdi arkadaşlar koluna geçelim. Bakın buradan koluna da aynı tığlamayı yapacağım. Şuradan tam ortadan şöyle alalım. Zincirin olduğu yerden ipimi aldım. Bu ipleri de biraz uzun yapıp saklayabilirsiniz. Ve şuraya önündekine üç tane yaparak başlayacağım. iki tane yapacağız pardon. Ve birinci trabzanın üzerine bağladım. bir, iki, üç. Böyle. iki atlayıp üçüncüye. Yani öbüründe yaptığımız gibi. iki tane. iki atla üçüncüye bağla. bir, iki, üç. Böyle. Bakın. Şu. Evet arkadaşlarım, bakın bitti. Kollarını da tığladım ve çok güzel kibar bir bolero oldu. Arkadaşlar inanın iki saatte ördüm. Yani oturursanız örüp bitirip kalkabileceğiniz bir yelek modeli oldu. Bakın ipim de şöyle şu kadar kaldı. Zaten biraz da kullanmıştım. Yani arkadaşlar bir tane ip aldığınızda üç yüz metrelik rahat rahat bu boleroyu örebilirsiniz ve kalıyor. Kalan iplerinizi de sakın atmayın. Sakın zayi etmeyin. Çünkü örnekler yapıp aralara kalan iplerimizi de ekleyebiliyoruz arkadaşlarım. Şöyle de göstereyim. Düğme de diktim bir tane. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Abone olup benimle kalın.